üç yüz otuz ikinci gündeyiz. üç yüz otuz ikinci günde nihayet buzul morsunu bitirdik. Burada gördüğünüz gibi buzul morsu artık son seviye. Onu bitirdikten sonra zehirli kertenkeleyi başlattık. Artık bir de başladı. Bu da on beşe kadar devam edecek. Buzul morsuyla helikopteri bitirdik. Ee, şimdilik buzul morsunu gösteriyorum size. Az sonra helikopteri göstereceğim. Gördüğünüz gibi artık zehirli kertenkeleye başladık. Sıra zehirli kertenkeleyi bitirmekte. E, tabi burada da savaşırken e, ne oluyor? E, buradaki kahramanı da dinlendireceğiz. Hangi kahraman? E, kraliyet şampiyonu. Yani savaşırken onu dinlendireceğiz. Onun haricinde bakalım, e, yükselenler gene gördüğünüz gibi büyük kulesi, büyücü kulesi. Çünkü dükkandan alacaklarımız var hala iki tane. Bunları yükseltmeye devam ediyoruz. <clears throat> Ee, şu an on beş, herhalde bu on yedide bitiyor şimdilik. Ee, kara iksiri gene duvara çevirip duvarlardaki ilerlememiz gördüğünüz gibi. Ee, burada etkinlik başladı arkadaşlar. Etkinlikten de bu parlak cevheri e, yeşil taşa çevireceğim. Eğer full olursa buradaki e, demirci, onu beş yeşil taş olarak alıyoruz. Ama bu kırmızı taş olanı e, tabii onu normal yükseltme olarak alıp kullanacağız. E, burada hala gördüğünüz gibi e, yükseltmelerimiz bu şekilde devam ediyor. E, başka ne var burada? Asıl köyde tabii bol bol savaşıp şu etkinlikten e, aldıklarımızı ne yapacağız? Buradan e, düşündüğümüz e, savaşçı kitabını alıp büyücüyü bitirmek istiyorum. Onun dışında da buradan e, dost hayvan iksirini alacağım. Oradan da kalırsa, ki kalacağını zannetmiyorum ama gene de kalırsa araştırma iksirini alıyoruz. Ondan da kalırsa artık e, kaynak iksirini alıp belki yeşil taşa çeviririz. Daha ufacık da bir şey kalırsa artık bu altın iksir veya kara iksir. Yani planımız bu şekilde almayı düşündüklerimiz. Böyle e, etkinlikten almayı düşündüklerimiz bunlar. E, hafta sonundan da e, buradan ışıltılı cevheri aldık, bedava olanı. E, ve taşlarımızdan aldıklarımızı göstereyim. İnşaatçı altını, inşaatçı iksiri, saat kulesi, inşaatçı yıldız kavanozu ve araştırmayı aldık. Dost hayvanı alamadık, vermedi. Hafta sonu saldırılarından aldıklarımız bunlar. Bunlara göre ilerliyoruz arkadaşlar. Mantıklı ilerlersek hızlı ilerlememiz devam ediyor. Hayvandan yükseleni gördünüz. E, demirciyi de gösterdim. Asıl köydeki durum bu. E, şu anda hedefimiz burada gördüğünüz gibi her zamanki gibi şu savunmadan bu ikisini almak şu anki hedefimiz.
Böyle e, yarın boşa çıktığında da tabi kara iksiri duvara vereceğiz. Ve e, gene büyücü kulesini yükselteceğiz. Asıl köydeki durum bu. Şimdi diğer köye gittiğimizde burada ne yapıyoruz? Burada artık helikopterimiz bitti. Helikopter bittiği için onu savaşta kullanabiliyoruz. E, bu arada aldığımız yıldız kavanozlarını kullandık. E, saatlerimiz duruyor. Uygun vakitte mesela burada iki gün diyor ama e, bir gün on yedi saat diyor ama aslında bir günde saati kullanıp e, onu boşa çıkarabileceğiz. Artık bu sefer iksirleri duvara veriyoruz. İksir haricinde e, buradan yükselteceklerimiz var. Bunlara sadece iksir harcıyoruz. Bunun haricindekileri duvara veriyoruz. İksirleri biriktirmek tabii kolay oluyor. İki tane yöntemimiz var. Birincisi şöyle hemen savaşıp çıkıp yüz bini alıp e, duvara kullanabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi saldırdık, çıktık. Hemen buradan yüz bin aldık. Bunu bol bol yapabiliyoruz. E, doksan bin verdi. E, bu daha önceki savaşımmış. Şimdikinden ne kadar vereceğine bakacağız. Ya da eğer biraz da altın almak istiyorum diyorsanız o zaman da iki yıldız almamız yeterli olacak. O da duvar bitene kadar böyle yapacağız. Duvardan sonra böyle kısa yapmıyoruz. Şu şekilde saldırımızı yapıyoruz. Eğer altın alacaksak. Çünkü saldırıp çıkarsak sadece iksir alıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi otuz saniye bile sürmüyor. Evi yıkıyorsunuz. Ve yüzde elliyi de bulup iki yıldızı alınca çıkıyorsunuz buradan. Bu sefer de e, para da almış oluyorsunuz. Bu taraftaki duvarlarımız bitti. Artık şuradaki duvarlara başladık. Bundan sonra bunu hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Dediğim gibi e, savaşıp hemen çıktığımızda zaten iksir alıyoruz. Gördüğünüz gibi doksan bin aldık. Yani çok kolay iksirleri alıp buradan duvarları çok hızlı bir şekilde kısa zamanda bitirebiliyoruz. Helikopterimiz bitti zaten. Duvar bittikten sonra artık kupalı savaşlara başlayabiliriz. Yani kupaya ağırlık vereceğiz bu, bu tarafta. E, çünkü başka amacımız kalmıyor. Artık e, inşaatçılarımız da e, normal şeylere çalışacak. Ama şu aralar duvarımız olduğu için e, en fazla iki gün olacak şekilde aralarında e, iki gün olacak şekilde e, iş vereceğiz. Duvar bittikten sonra artık hangisine iş verirsek verelim. Artık silahları yükseltmeye başladık. Böyle arkadaşlar şu anki e, durum. Büyük ihtimalle yarın bayağı bir yapabilirim. Saati de kullanacağım. Bu saati de bitirdikten sonra burada e, araştırma iksirimiz var. Hemen bakalım.
Yarın buradan e, bu doluyor. Büyücü doluyor. Büyücü dolduğu zaman yarın kitap da alacağımız için kitabı da vurup on üçüncü seviyeyi başlatabiliriz. İster son seviyeye vurun, ister sondan bir öncekinde vurun. E, bu şekilde kitabı vurup e, büyücüyü başlatıp ondan sonra da e, normal şeyleri başlatabilirsiniz. E, bol bol buradan araştırma iksirini vurup onu da hızlandırıp bir an önce bitireceğiz. E, şu anki gelişmelerimiz bu şekilde. Bugün iki tane yükseltmemiz bitti. Biri hayvan, biri helikopter. Şimdi hayvanda e, kertenkeleye başladık. Gelişmeler bu şekilde. E, böyle. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.